Eski Datça'nın sokaklarında dolaşıyoruz. Datça pizzalar. Datça gazozu bademli. Buraya özgüymüş. Datça'nın lezzeti bademli köfte varmış. Burada özellikle kadarmış fiyatta dört yüz elli lira. Dondurmacısı, keçi sütlü dondurması.
İstiyorsanız pazartesi akşam buraya rakıya gelebiliriz.
Eski tarz meyhane, Datça Simurg.
Çocuk mu? Onu uyandırman gerekecek.
Urbahan.
Ya çok ya sormayacağız. Nereye? Özgür bir konuşalım mı?
Hediyelik eşyalar satan yerler var. Orhan'ın yeriymiş.
Burası Datça'nın meşhur badem kurabiyecisi. Elif'in el sanatları.
Özgür, Özgür.
Yine hediyelik eşyalar satan bir dükkan.
Özgür. Geç.
Magnet. Taş binalar göze çarpıyor. Burası da Bon Cafe. Şeyler orada yazsınlar da o yüzden. Mısın sen? Minnoş bir kedi. Kediler her yerde aynı tatlılıktalar. Aman çok tatlısın sen. Datça yöresel ürünler satan yine bir dükkan. İşte böyle e, badem ezmesi, badem, sarı kantaron türü şeyler satılıyor. Evet, kekik restoran galiba burası da. Fiyatlar da, fiyat listemiz de burada. Biraz silinmiş ama okunabildiği kadar çektim. Yine bir minnoş var burada. Burası eski Datça e, keçi sütlü dondurma satıyormuş.
Bayağı bir kuyruk olmuş gördüğünüz gibi önünde. Demek ki sevilen bir yer. Ballı bademli dondurması yetmiş beş liraydı. Buradan aldık. Eski Datça pansiyonmuş. İşte fiyatlar böyle. Serpme kahvaltı iki yüz elli. Ev yapımı mantı iki yüz elli. Boş olan yerler varmış. Datça Akbadem kahvesi özel yüz T L. Datça gazozu altmış T L. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. İleride Datça'nın eski camisi. Şurada çocuk oyun alanı var. Begonvillerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bina da çok hoş, taş bina. Burayı da yine kafe tarzı bir yer. Fiyatlarını da size çekeyim. Türk kahvesi yetmiş lira. Yine gözüme çarpan ev yapımı mantı iki yüz elli. Su yirmi, soda kırk beş. Ev tostu yüz yirmi yüz kırk. Burada pideci varmış, Cumhuriyet Pide. Eski bir camisi var. Hoşçakalın arkadaşlarım. Orhan'ın yeri, eski Datça'ya hoş geldiniz. Yine bir kafe. Buradaki fiyatlara da bir bakalım. Gözleme çeşitleri.
Can Baba burada şey diyor. Orhan'ın yeri Can Baba burada yiyor.
Yine hediyelik eşyalar satan bir yer. Çok güzel. Buranın bir özelliği var. Ee, ünlü şairlerimiz Can Yücel'in oturduğu kafeymiş burası. Ben onun yeri Can Baba burada diye yerini bu şekilde muhafaza etmişler. Orhan'ın yeri kafenin içinde. Can Yücel'e ait fotoğraflar var. Can Yücel'i Datçalı yapan adam. Aslen Eskişehirliymiş. Can Baba'nın yarım kalan şarabı ve büstünü yapmışlar. İşte böyle bir şey. Kafe burası da. Kocaman çiftliği. Poli Farm. Fabrika satış mağazasıymış burası. Ee, Datça bademli kruvasan. Evet arkadaşlar. Badem kurabiyecisine doğru gidiyorum. Burası yine restoran kısmı. Manzarası çok güzel gördüğünüz gibi. Şu an müşterisi yok herhalde, akşam oluyor müşteri. Kurabiyecimize bir girelim bakalım. Badem kurabiyesiymiş. Ne tür kurabiyeler satıyorlar bir bakalım.
Böyle ürünler var.
yüz elli dokuz lira oldu. Buyurun. Başka isteğiniz var mıdır? Afiyet olsun. Buyurun.
Evet, biz de alalım buradan.